Evet çocuklar, sizlerle birlikte 4. sınıflarda bölme işleminin birçok konusunu işledik. Şimdi sıra problemlere geldi, problem çözümlerine geldi. Tabii ki her zaman her işlemi öğrendikten sonra ne yapıyoruz? Problemi tahtaya yazıyoruz, çözüyoruz, verilenler, istenilenler yapıyoruz. Yine aynı şekilde ben birinci soruyu hazırladım. Şimdi sizinle birlikte verilenler, istenilenler ve son olarak çözümünü yapacağız. Evet. Ne yapıyorduk? Problemi okurken anlamamız gerekiyordu. Çok dikkatli okuyorduk. 1471 TL olan cep telefonunu 175 TL indirimle alan babam ne yapmış? Cep telefonunu indirimli olarak almış. 18 taksit yaptırmıştır. Babam cep telefonu için her ay kaç TL öder? Hadi bir verilenlerini yazalım. Neymiş bize verilen bilgiler? Telefon 1471 TL. Peki buna ne kadar indirim yapılmış? 175 TL indirilmiş. İndirim yapılmış. Sonra geri kalan paraya ise, geri kalan tutara ise 18 taksit yapılmış. Bizden ne isteniyor? Bizden aylık ne kadar? Yani bu taksitlerin bir tanesi, bir taksit ne kadar? Bu soruluyor. Aylık ne kadar ödüyor? Evet, çözümüne geçelim hemen. Şimdi bakıyoruz. 1471 liraymış. Peki biz 1471 lirayı mı 18 taksite bölmüşüz? Hayır. Ne yapmışız? Önce 175 liralık indiriminden faydalanmışız. İndirim ne demek? Fiyatının azaltılması demek. Azalma ne demekti? Çıkarma işlemi demek. O zaman 1471'den 175'i indirelim, düşürelim ki bizim kaç lira üzerinden bu telefonu aldığımızı öğrenelim. 175 liralık bir indirimden yararlanmışız. Birden 5 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. 11'den 5 çıktı. 6 kaldı. Burası artık 7 değil 6. 6'dan 7 çıkmaz. Komşuya gittik.
Burası oldu 16. 16'dan 7 çıktı 9. Burası artık 3 kaldı. 3'ten 1 çıktı 2. 1 de aşağı indirdik. 1296 liraya almışız biz telefonu. Tamam mı? Gerçekte bu parayı ödemişiz. Peki bu parayı öderken biz bunun hepsini birlikte mi vermişiz? Hayır, aylara paylaştırmışız. Kaç aya? 18 aya paylaştırmışız. Paylaştırma deyince siz ne geliyordu aklınıza? Bölme işlemi değil mi? 18 defada birinci taksit, ikinci taksit, üçüncü taksit 18 kere de ödeyeceğiz. O zaman 1296'yı 18'e bölelim ki bir defasına ne kadar para ödüyormuşuz ona bakalım. 1296'yı şöyle kenara çekeyim. 18'e böleceğiz. 1'de 18 yok. 12'de 18 yine yok. 129'da 18'i arayacağız. Ne yapıyorduk bölme işlemi yaparken? Yaklaşık bir tahminde bulunuyorduk. Olmazsa düşürüyorduk ya da yükseltiyorduk duruma göre. Burada ben 6'yı bir denemek istiyorum çocuklar. 6 kere 8 48. Elde var 4. 6 kere 1 6. 4 de elde vardı 10. Acaba olur mu? 9'dan 8 çıktı. 1 kaldı. 2'den 0 çıktı. 2 kaldı. Oo. Benim kalanım bölenden fazlaysa eğer bölme işleminde bir hata var demek. Demek ki burası 6 değil. Ben bunu yükseltebilirim. Daha fazla bir sayı yazabilirim. Çünkü bakın kalanım 21 oldu. Ne yapıyorum? Sayımı yükseltiyorum. Buraları da tabii ki yeniden yapacağım. Bölümde yazdığım sayımı yükseltiyorum. 7 yazalım bu sefer. 7 kere 8 56. Elde var 5. 7 kere 1 7. 5 de elde vardı 12. Evet, 9'dan 6 çıktı 3. 2'den 2 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Şimdi 6'yı aşağıya indiriyorum. 36'da 18 iki defa var, bunu biliyoruz. 2 kere 8 16. Elde var 1. 2 kere 1 2. Bir de elde vardı 3. 6'dan 6 çıktı 0. 3'ten 3 çıktı 0. Neymiş? Ben aylık ne kadar ödüyormuşum? Aylık 72 TL ödüyormuşum. Bir aylık ödemem gereken tutar 72 TL'ymiş. Evet çocuklar, şimdi geçelim ikinci sorumuza. Evet çocuklar, şimdi geldik ikinci sorumuza. Hani böyle soruları genelde yapamıyorlar ya, hani birazcık zor oluyor ya, ben de özellikle her problemi çözerken mutlaka böyle sorular seçiyorum. Bakalım 6 katı 324 olan sayının 3'e bölümü kaçtır? Bir sayı var. Bu sayının 6 katı 324'müş. Ama bu sayı nedir diye sormuyor sadece. Bir de bunun 3'e bölümü kaçtır diyor.
Hadi verilenleri yazalım. Bir tane sayımız var. Bunu şöyle kutuyla ifade edelim. Bu sayının 6 katı, kat dediğimiz zaman ne yapıyorduk? Çarpma işlemi yapıyorduk. 6 katı 324'müş. Tamam mı? Bize diyor ki şimdi bu sayının 3'e bölümü kaçtır? Onu da istenilenlere yazacağız. Sayısının 3'e bölümü kaçtır? Benim buradaki sorunun cevabını bulabilmem için öncelikle bu karenin içindeki sayıyı bilmem lazım. Peki ben bu karenin içindeki sayıyı nasıl bulabilirim? Bir şeyi 6 ile çarpmışlar, 324 olmuş. Ben de tersten giderim o zaman. 324'ü 6'ya bölerim. 6 parçaya ayırırım. Bir parçasını bir tane bundan bulurum. 6 tane kare 324 ise ben 324'ü 6'ya bölüp bir tane kare neymiş onu bulurum. 324'ü 6'ya böleceğim. 3'te 6 yok. 32'de 6 6 kere 7 42. 5 defa var. Birden beynim durdu. 5 kere 6 30. 2'yi aşağı indirdik. 3'ten 3 çıktı 0. Beyin tutulması yaşadım çocuklar. Sizde de oluyordur bazen. Şimdi 24'te 6 kaç defa var? 4 defa var. 4 kere 6 24. 24'ten 4 çıktı 0. 2'den 2 çıktı 0. Evet, ben neyi buldum şimdi? Bu 54 neymiş? Bu 54 buradaki karedeki sayı şu 54. Peki benim bunu bulmam yeterli mi? Hayır. Bana diyor ki bu sayının 3'e bölümü kaçtır? Yani 54'ün 3'e bölümünü soruyor. Tamam. Şimdi o zaman ben 54'ü 3'e böleceğim. 5'te 3 bir defa var. 1 kere 3 3. 5'ten 3 çıktı 2. 4'ü aşağı indir. 24'te 3 8 defa var. 3 kere 8 24. 4'ten 4 çıktı 0. 2'den 2 çıktı 0. Evet, benim bana sorulan sonuç bu sayının 3'e bölümü 18'miş çocuklar. Şimdi geçelim 3. sorumuza. Evet çocuklar, şimdi size öyle güzel bir problem seçtim ki bir önceki videodaydı galiba. Bölme işleminde bölen, kalan bunları anlatırken bir kural söylemiştim size. Onunla ilgili bir nokta var. Bakalım hatırlayabilecek misiniz siz de? Hadi verilenleri yazalım.
Bir bölme işleminde bölen 34, bölüm 22'dir. Kalan sayının en büyük olması durumunda bölünen sayı kaç olur? Hemen bir bölme işleminde dediğine göre yazalım çocuklar. Bölen 34, bölüm 22. Kalanın ne olduğunu biliyor muyuz? Hayır. En büyük diyor. Peki. Şimdi şurası da bölünendi değil mi? İstenilenlere geçelim. İstenilenlerde ne diyeceğiz? Bölünen sayı kaçtır? Evet, çok güzel bir soru bu. Bakın bakalım. Şimdi aynı şunu yazalım. Bölen 34, bölüm 22. Kalanın en büyük olması gerekiyor. Neydi kuralımız? Kalan her zaman ama her zaman bölenden küçük olmak zorundaydı. Buradaki kalan bölenden büyük olamazdı. Eğer büyükse orada bir hata var demekti değil mi? Peki buradaki sayının en büyük olması demek ne demek? Bölene en yakın sayı olması demek. 34 olamaz. 35 olabilir mi? Hayır, bölenden büyük olamaz burası. 36 zaten olamaz. Yani 34'ün üstüne hayatta çıkamaz. Ne olacak? 34'ün aşağısına inecek. Ne olabilir? 34 olabilir mi? Hayır. 33 olabilir mi? Olabilir. 34'ten küçük. 32 olabilir mi? Olabilir. 31 olabilir mi? Olabilir. 30 olabilir mi? Bundan 30'dan geriye doğru 0'a kadar hepsi olabilir. Ama bize neyi soruyor? En büyük olanı soruyor. Peki bunların arasından en büyük hangisidir? 33'tür, değil mi? O zaman kalanın en büyük olması durumu bu bölme işlemine göre kalanın 33 olması demektir. Peki şimdi ben kalanımın ne olması gerektiğini bulduysam bölüneni bulabilir miyim? Artık işlemim çok basit. Burası 33. Ne yapıyorduk? Bölüneni bulmak için ne yapıyorduk? Bölüm ve böleni çarpıyorduk. 34 ile 33 yazdım pardon. 34 ile 22'yi çarpıyoruz ilk önce. 2 kere 4 8, 2 kere 3 6, 2 kere 4 8, 2 kere 3 6.
8 aşağı indirdim. 6, 8 daha 14, elde var 1. 6'nın üstüne ekledim 7. 748. Peki bu hemen bölünen oldu mu? Hayır. Ne yapacağız? 748'in üstüne bir de benim kalanım var. Kalanımı ekleyeceğim. Hadi onu da ekleyelim. 748'in üstüne kalanı ekliyorum. 8, 3 daha 11. 11'in biri elde var 1. 4, 3 daha 7. Bir de elde vardı 8. 7'yi de aşağı indirdim. Bölünen sayı 781. Geçtik dördüncü sorumuza. Evet çocuklar, geldik dördüncü sorumuza. Son sorumuz. Zeynep'in 8 taksitle aldığı çantayı Asude 12 taksitle almıştır. Zeynep her ay 45 TL ödediğine göre Asude her ay kaç TL öder? Şimdi hemen verilenler yazalım. Böyle karmaşık görünüyor çünkü. Verilenler yazalım. Bize verilen bilgileri bir sıralayalım ki sorumuzu kolaylaştıralım. Zeynep bir çantayı 8 taksitle almış. Bunu ben şimdi denklem olarak yazardım ama neyse. 8 taksitle belli bir miktar ödemiş değil mi? Yani aslında ikisi de aynı parayı ödüyor ama birisi 8 taksitle, diğeri 12 taksitle alıyor. Ha, şuraya da yazıyorduk değil mi? Zeynep. Buraya da Asude yazalım. Asude de 12 taksitle. Heh, şimdi daha düzenlendi. Aslında ikisinin de ödediği para aynı. Aynı tutarda ödemişler diyelim. Şuraya not edelim. Peki. İstenilenlere geçelim. Ha, bir dakika. Zeynep'in aylık ne kadar ödediğini yazmamışız. Zeynep aylık 45 TL ödüyor. Bunu yazmayı unutmuşuz. İstenilenler ne? Asude aylık ne kadar öder? Evet, çözüme geçelim.
Şimdi Zeynep 8 taksitle ödüyormuş ve aylık 45 lira ödüyormuş. Yani 45 lira, 45 lira, 45 lira, 45 lira kaç lira ödeyecek? Kaç kere ödeyecekmiş bunu? 8 kere. Yani 8'e çarpacağız. 8 kere 5 40. 40'ın 0 elde var 4. 8 kere 4 32. 4 elde vardı 36. Şimdi biz buradan neyi bulmuş olduk biliyor musunuz? Zeynep'in aylık ödediği taksit tutarıyla kaç taksitte ödeyeceğini çarparak çantanın fiyatını bulmuş olduk. 360 çantanın fiyatıdır. Peki ne olmuştu? Asude bu aynı çantayı, aynı tutardaki çantayı 12 taksitle almıştı. O zaman biz 360 lirayı 12 taksite böleceğiz ki Asude aylık kaç lira ödüyormuş? Bölelim. 3'te 12 var mı? Yok. 36'da 12. 3 defa. 3 kere 2 6. 3 kere 1 3. 0'ı buraya indiririz. Buradan da karşıya geçiririz. Evet. Asude aylık 30 TL ödüyormuş çocuklar. Sorularımız gayet basit. Aslında verilenler istenilenler yazdığınızda da gayet basitleşiyor. Yeter ki soruyu iyi anlayalım. Cümle cümle okuyun ne olur. Eğer karışık geliyorsa adım adım cümle cümle oturta oturta gidin. Bu şekilde çözemeyeceğiniz soru olduğunu düşünmüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.